Merhaba arkadaşlar, ben Grant Gamer The Crazy'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Minecraft'ta Creative'de yaptığım birkaç şeyi göstermek istiyordum. Kasıyor biraz. Şimdi hemen göstereyim. Niye böyle kastın ama? Neyse. Şimdi burada bir modern askeri üssümüz var. Askerlerin kaldığı bir yer. Bir saniye. Askerlerin kaldığı bir yer. Burası albayların komutanları, yüzbaşı, onbaşı ve başı odası. Burası yüzbaşı, binbaşı, onbaşı ve albaylar odası. Sonra burası da komutan, kongre üyeleri, komutan ve kongre üyelerinin içeriği göstereyim. Böyle bir yer. Diğerinden tek farkı şu, orası farklıydı yani. Yani görmüşsünüzdür. Yeni seri başladı, Skyblock. Biraz sonra da atarım onu. Son yukarıda, yok, burası fazla yukarıda oldu. Burada şimdi ışıkları söndüreyim, elektrik yazıyor. Burada teminli asker üyeleri var. Yatar. Ama teminli asker üyeleri yatıyor yani, koruma falan. Bodyguard gibi ya bazı askerler. Orada da normal askerler yatıyor. Böyle bir askeri üs. Aslında ben buraya otel yapacaktım. Biraz saçma oldu. Yani siz ne derseniz artık.
Benim için fazla bir önemi yok. Burası bir arkadaşım, burası benim ilk başta yaptığım modern mimari dediğim o tuhaf şey. Arkadaşım yapmıştı daha doğrusu. Ben birkaç tasarlama yaptım içine. Buzdolabı. Arkadaşlar buzdolabı nasıl yapılır diyorsunuz. Belki bazılarınız. Onu diğer evde göstereceğim. Diğer evimde. Şuradan hemen yukarı çıkalım. Kasıyor. Sürt. Oh yeah. Sürttür bakalım. Şimdi hemen gidelim. Onun kapıyı kırmıştım. Ebeveyn odası. İşte televizyon var, yatak var, tablolar var. Burası ne ki yani? Diğer ev muhteşem oldu. Burak oyunundan özentiyim ama burası da çocuk odası işte. Televizyonlar, panolar, yataklar, bilgisayar yok. Burası da lüküs balkonumuz. Şöyle bir iyice göstereyim. Çok kasıyor gibime geldi. Burası da şey, kitaplık. Balkondan çıkalım ben. İki yeri tanıttık. İşte burada Türk bayrağı var, ne dostum Türk'üz. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ülkem, büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymak, küçüklerimi büyüklerimi korumak, küçüklerimi saymak falan filan. Ha, burası neresi diyeceksiniz? Burası okul harabe. Harabe okul. Burası okulların kapandığı, yani 13 Haziran günü TNT'yi döşedim. Daha doğrusu önce Ender Dragon'larla parti yaptım. Sonra Wither Skeleton'ları çağırdım. Sonra da C4 TNT patlattım burada. Ay, TNT patlattım sadece. Şimdi bu modern evim benim. Benim modern evim. Şimdi içeri girmeden önce bakalım bir dışarı. Burak oynadığı özenti olduğunu görüyorsunuz. Az biraz. Şurada küçük bir fenerimiz var. Ama Burak abi hatırlarsanız, eğer bazılarınız o bölümü izlediyse esinlenerek kendinize evler yapabilirsiniz demişti. Bakın şurada küçük bir fenerimiz var. Şurada ne yaptım ben? Bas. Burada balkonumuzun kolonları var. En iyisi kılıç alayım elime. Kılıçla blok kıramıyorsunuz kreatifte. Niye? Çünkü canavarı öldürmeye gidiyorsun. Hüla! Adama tekme tokat dalıyorsun. O yüzden de ortadan anasını şurada bir süs havuzumuz var. Ay, girmeyin sakın. Şöyle bir şey yapacağım.
Oh. Nerede Nilüfer miymiş? Ben Lilipet. Pet. John Pet. Tamam. Ya yapma bunu bana ya. Of. Ya of, ne alıp veremediğim var bende. Lan senin basamak. Boşuna bugün başımıza bela çıktı. Neyse, tuhaf durdu. Ha işte dışarıda salonumuz var. Burada balkonumuzun kolonları var. Şurada Türk'üm doğrum çalışmıyorum işte. Türk bayrağımız var. Şurada küçük bir fenerimiz var ve kapımız var. İçeriden salonum gözüküyor. Hemen içeri gireceğim zaten. Gördüğünüz gibi. Burakus, Oyundakus, Özentikus, Pikus. Şimdi şurada ama şurada benim küçük bir şeyim var. Yerim yani oturum, nasıl desem, dinlenme yerim gibi. Mesela şöyle bir şey olur ya, çocuk yeri, çocuk odası, çocuk oturma odası. Şey yukarısı, burası çocuk oturma odası. Diyelim annenle baban film izliyor yan tarafta. Sen de izleyecek bir yer yok. Abinle buraya geliyorsun, çizgi film izliyorsun, maç izliyorsun. Öyle bir şey. Burası yemek. Efendim. İşte döndüm. Burası yemek masası arkadaşlar. Bir saniye hemen döneceğim. Döndüm arkadaşlar. İşte şurası yemek masası dediğim gibi. Pasta falan. Sonra siyah kırmızı halımız var. Şurası da siyah beyaz Türküz tabi. Sonra da LCD televizyonumuz var. Şuraları bir de şurayı merak etmişsinizdir belki. Sonra tanıtacağım. Şurada hoş bir ışıklandırma yaptım. Ben yapmayı denedim. Şimdi cam stilleri falan. Oyun odası. Oyun odam burası benim. Oyun odası değil de arkadaşlarımı ağırladığım yer diyelim.
Burada nota blokları var. Nota bloklarıyla oyunlar oynayabilirsiniz, çalabilirsiniz. Burada müzik kutusu var. Sonra buradan kendinize içecekler yapabilirsiniz. Öyle. Sonra simya standından kendinize içecekler de yapabilirsiniz. Sonra şurada nota blokları var dediğim gibi, müzik kutusu, oturma yerleri, sonra panolar, sonra kazanlar, halılar, güzel. Oh. İşte falan. Aa, hani hiçbir şey kıramıyorduk. O zaman kırabiliyor muymuşuz bunları? Evet, kırabiliyormuşuz. <laughs> Neyse işte böyle küçücük bir oyun arkadaşlar, ağırlama salonu yani oyun odası. Sonra mutfağıma geçelim. Mutfağımı çok seviyorum. Ben boğazıma düşkün bir insanım ben. Şimdi şurada direkt aperatif bir şeyler için, yemek yemek için bir şeyler var. Sonra şurada fırınlar var. Şurada raflar var. Oraya bir şeyler koyabilirsiniz ya da rafları indirebilirsiniz. Sonra burada crafting çalışma masaları var. Sonra şurada simya standları var yine içecek yapmak için. Burada kazanlar var. Ha, buzdolabı. Şimdi buzdolabı, hop balık geldi. Hop ekmek geldi. Hop bir daha balık geldi. Şimdi de tavuk geldi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. İşte içine yemekleri falan dolduruyorsunuz. Şimdi açıklayacağım ben size bunu. Hemen açıklayayım ben size. Bir saniye. Tamam, şunu da koy şuraya. Ne diyelim? Ha, şimdi kapağı kıralım. Oh. Sonra şuraya kıralım. Şurada bir dispanser var arkadaşlar. Dispanserin içine yemekleri dolduruyorsunuz. Altına bir tane demir bloğu ya da herhangi bir blok. Etrafını şöyle kapatın ama. Tamam mı? Sonra elinize alacağınız şeyler demir kapı. Heh, burada. Bir de düğme arkadaşlar. İstediğiniz olabilir yani. İster tahta ister stone. Ben stone tercih ediyorum. Şimdi siz stone'u direkt kapı koymadan koyarsanız hop sadece dispanseri çalıştırır bu yani. Pek bir işe yaramaz. Ya biliyorsunuz çoğularınız da. Şimdi kapı koyacağız ama böyle koymayacağız. Şimdi böyle uçacağız. Başka şey de yapabilirsiniz. Böyle koyacağız kapımızı. İşte koydum. İşte bu da hem kapıyı hem de dispanseri çalıştıracaktır. Böyle bir şey. Şimdi en son size göstermek istediğim yerler halım falan var işte, desenler mesela. Ha, burayı niye böyle yaptım? Bağırıyorsun mesela, annen yukarıda ama anne kalk da sofra hazırla ben açım falan filan tarzında. Arkadaşlar havuz sinema salonu falan yok. Ama yakında plugin indireceğim. O pluginle yapmayı düşünüyorum. Havuz sinema salonu, bir de jacuzzi banyo falan, onları ileride yapacağım. Şimdi şuradaki şeyler ışığı çalıştırmıyor yani. Gördüğünüz gibi sadece ışık dışı bunlar.
Bu da neyse, en sonunda açıklayacağım ben bunları. Merdivenden çıkalım hemen yukarı. Merdiveni biraz karışık yapmışım ama. Heh. Şimdi benim odama gelelim arkadaşlar. Benim odam pek bir şeye değinmedim. Watch girl like a tortor. Tortor. Pek bir şeye değindiğimi söyleyemem. Ama şöyle çalmayan müzik kutuları, kitaplıklarım var. Sonra şeyler falan var. Sonra burada ders çalışıyorum. Bir yandan da ders çalışırken müzik de dinleyebiliyorum arkadaşlar. Çok sevdim ben bu müziği. Ay hastayım arkadaşlar, burnumu çekiyor, pardon. Müziği sevdim. İşte burada ders falan çalışabiliyoruz. Ama anne babam acıdı falan filan filan tarzında. Hadi. Ya 7 de olur. Keskinlik geldi. Neyse. Şimdi sonra burada bir şey var arkadaşlar. Bilgisayarım var. Evet, bilgisayar. Bu bilgisayar dediniz. Tablo. Dur alalım şunu. Ha, tablo. Pıçım pıçım pıçım. Ha, tamam. Anne anne hadi sadece da hop. Saldırı askerler böyle. Süper atak. Turbojet. Oh. Ölümcül siber yumruk. Aa, bilgisayarı kapattık yamuk. İşte burada televizyonum var. Burada yatağım var. Yatağımı çok beğendim, böyle ışıklandırmalı ışıklandırmalı falan. Şimdi kapıyı da kırdık yiyeyim mi? Kap. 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 Niye iki kapısı var diyorsunuz? İşlem hatası. Sonra burada minik bir oturma odam var. Genellikle ben burada takılırım. Böyle bir oturma odası. Burak oyunda niye bu kadar özentili bu çocuğum ben ya? Merdiven. Bir de tabela. Duş aldım da.
Böyle daha iyi bence. İşte öyle arkadaşlar. Burada da küçük bir oturma odam var. Sonra şurada süslemeli birkaç tane bahçe var. Burada da gün batımı orada ama şurada ama burada bir şeyler yapabileceğim bir yer var. Şurada işte oturma yerim var. Batımı izlemek için. Ha şimdi bir saniye. Time set day. Şimdi arkadaşlar şurayı bir de aşağıdaki şalterleri merak edenleriniz belki olmuştur. Şurayı tahmin ediyorsunuzdur. Şimdi önce buraya göstereceğim. Şimdi buraya basıyoruz. Tamam mı? Şuraya basıyoruz, içeri giriyoruz. Hop, ne yazıyor? İkinci kat. Şimdi burası asansör anladığınız gibi. Basıyoruz ve nereye geldik? İkinci kata ışınlandık. Bakın. Şimdi birinci kata ışınlanmak istiyoruz. Birinci kata geldik. Şimdi ben bu asansörün nasıl yapıldığını size başka bir rehber bölümünde öğreteceğim. Şimdi bakın burada iki tane şalter var. Burada ne yazıyor? Açma, sağ, sol, sağ, sağ. Kapama, sol, sağ. Acaba ne bu? Sağ, sol, sağ, sağ. Sağ, sol, sağ, sağ. Aa, burada 2,5 blokluk bir yer açıldı. Eyvah, ev patlıyor. Kaçın. Kaçmamız lazım acilen. Evimiz patlıyor. Çu, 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 çu dedik. Ve aa, bu da neymiş? Gizli bir kaçış tüneli. Ya. Böyle bir yer işte. Girişi var. Buradan çıkışı yok diyelim. Ha, bu sistemi kapatmayı unuttum. Şalter sistemini ya. Neyse. Bir. Neydi? Işık taşı. Ay yanlış koydum. İşte böyle arkadaşlar, bence çok hoş oldu yani, çok beğendim ben. Şimdi kapama ne diyordu? Sol sağ.
Sol. Sağ. Hiç belli olmuyor gördüğünüz gibi. Şuraları da keşke gizlemenin bir yolu olsaydı. Şimdi ne yapıyorduk? Sağ. Bakın aşağıda 3 tane piston var. Biri hep yukarıda yani. Hep böyle aktif. Onun üstündeki aktif değil şu anda. Onun üstündeki aktif. Onun üstündeki de aktif değil. Boş verin, ben nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Tamam şimdi bakın. Sağ. Ortadakini çalıştırdık. Sol. Üsttekini çalıştırdık. Üstteki bunu aşağı çekti. Ortadaki de diğerini aşağı çekti ama üstteki bunu aşağı çekemedi. Şimdi ortadaki diğerini yukarı bırakıyor. Yukarıdaki de bunu çekiyor. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ben bir rehberlik bölümünde anlatırım bunları size, rahat olun. Şimdi kapatmak için neydi? Sol. Şimdi şalter. 5 diyelim. Şimdi sol. Sağ. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey belli olmuyor artık. Burası da asansördü. Tekrar bir ikinci kata çıkalım. İkinci katta bitirelim bölümü. Şimdi. Efekt. Tamam arkadaşlar, geldim işte. Onu gösteremezdim size, bir rehberlik bölümünü anlatacağım. Ben burası da balkonu göstermiştim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Uçmuyorum şu anda. Game mode 0 3 2 1. Kawababunga. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olun.